Hepinize merhaba arkadaşlar. TikTok videosu atmıştım. Başka atmadım. Şimdi atacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi kanala bakmadım. Girdim, videomu izleyecektim. İzlemedim de yeni attım. dört kişi izlemiş onu. Şimdi TikTok videomu izlemedim. Neyse arkadaşlar, sizleri bekletmeden geçelim. Sesini açalım. Aa, açmış. Evet. Aga bu ne? <laughs> Abartmışsınız ama burayı. Arkadaşlar bakın. Ya El Primo. Lan oğlum. Yerler var. Evet arkadaşlar.
Ben olsaydım
Ne şimdi ben bunu anlamadım.
Yağına bulaşır, çocuklarına bulaşır. Hani
Evet.
Bademcik ben o sene Sunağın çocuklar sünnet oldu. Ben eve gittim.
Evet.
Bademcik
<laughs>
Ama hiç olmuyor. Üç yılda bir oluyor, kötü oluyor.
Bak, bak kimleri koymuşlar.
Bebek gibi zırladılar.
Ne oluyor lan?
Rüzgar'ın arkadaş falan mı zannediyorsunuz? Rüzgar'ı ben tanımam etmem. Bir tane videomuz var Rüzgar. Rüzgar'la daha çok Yunus'un işi oluyor. Yunus'la, Yunus'la takılıyorlar. Yunus'la kankalar.
Oğlum görmüyorsun, cin çıktı. Allah.
Cin çıktı oğlum.
Oğlum salak mısın? Daha yeni mi görüyorsun?
Canlı yayında mı çıktı?
Ben korktum ya.
Lan on bir tane video, videoda sandık açtım. Cin çıkmadı. Şimdi mi cin çıktı?
<laughs>
Bir tane sandık vardı.
Reis e, ne yap biliyor musun? Yarın bunun videosunu at. Videosunu çekersin. İzlenir.
<laughs> Oğlum çok saçma.
Evet, ne olmuş?
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Oha ama hep sıkacak.
Kiminle beraber geldin?
Kan başına.
Kimseyle. Kimseyle. Don't break any block. Hiçbir bloku kırma. Evet. Ve Aykut'a bakıyoruz.
<laughs>
Mithat yeni drone aldım aslanım. Nasıl bak?
Abi öyle açık yere koyma ya, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz Mithat. Mala o kadar önem verilmez aslanım. Sakınan göze çöp batar Mithat. Allah! Ne olur? Patlar mısın Mithat? Mithat atla atla atla. Kırma Allah. Atla abi.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Kardeşim dışarıda her zaman kendi kendine voleybol oynuyor. Ve ben onun için çok üzülüyorum. Ama bugün onun doğum günü. O yüzden onu mutlu etmeye karar verdim.
Cam gibi çocuklardık aslında. Silseler parlardık ama onlar kırmayı tercih etti. Kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Aa. Üzücüymüş lan, ben de niye gülüyorum? Ne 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 ne? Yazıları okumadım ben.
Aferin annem.
<laughs>
Ormanların kralı kim? Aferin sana.
Arkadaşlar evde misafir var da. Şimdi Esma'ya bir şey diyeceğim. Esma kısar mısın? Sesi gelmiyor.
İzliyoruz.
<laughs>
Onlar bize vazgeçmeyi öğretti.
Şimdi biz de size kaybetmeyi öğreteceğiz.
Oo.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim. Ben çok salağım.
Dünüm de pişman.
<laughs>
Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla. Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla.
Aga. Onun ismi neydi ki ya? Göremedim de.
Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma.
Okumadım.
Deme beni bağışla.
Benim ha- hala yok. Şerefsiz.
Sağda solda diyormuşsun ki arkamdan ağladı.
Videonun ortasında küfür.
Çok ayıp. Ben diyor muyum hiç peşimden havladı.
Aa.
Digiturk mu istiyorsunuz? Filmleri de mi istiyorsunuz? Maçları da mı istiyorsunuz?
<laughs>
O zaman...
Ya bu kim olacak? Başkası? <laughs> Ya saçma.
Biri sana inek derse ona de ki senin gibi öküz olmaktan iyidir. Haydi.
Spike. Ya.
Cappuccino.
Manyaklar. Evet. Evet.
Gacılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Oha. Sen ne oha dedi?
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler. Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Yalan o.
Bak, ressam değilim.
Cristiano Ronaldo tarafından tasarlandı. Erkeklere özel.
Reklam koydu. Üf.
Resim çizmeyi de beceremem. Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir like bizim için çok önemlidir. <laughs>
Zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi.
Bence de Katarım yemeklere eğlence.
Oo.
Gülerim TikTok çekince. Devasa yemeklerim herkese.
<laughs>
Bence de ne?
Sihirbaz değiliz ama biz de çok şey kaybettik.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Headshot. O kötüymüş. Ben bunu iyi sandım.
Ooh, piece of candy.
Bisküvi.
Ay çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Topu oraya atmak istememiştim, özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok kardeşim. Senin marka ne? Adidas mı yoksa plastik milyoncu topu mu ya? Değerli arkadaşım, bir insana böyle yakıştırmalar yapman gerçekten hoş değil. Bu durumda yapman gereken şey özür dilemektir. Gel ben sana bir tane ruvaşata atayım o zaman ya, ruvaşata.
Şerefsiz.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım.
Özür dilerim lan.
Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
E bunu biz izledik.
Ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır demişler. Ne oldu? Biz gülü de sevdik, dikenine de katlandık. Ama ne gül ne de dikeni bize katlanmadı.
Ya. Böyle şeyler yapmayın lan.
Araba arabaysa uçak ne? Uçak helikopterse helikopter ne?
<laughs>
Helikopter uçuyorsa kuş ne? Kuş uçuyorsa kedi niye uçmuyor?
Doktor zamana bırakın dedi. Kardeşim
Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım ava.
Sütünü içiyorsun.
Evet.
Yoğurtunu yiyorsun. Etini yiyorsun. Peki niye pokunu yemiyorsun?
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.